Çarşamba günü Ay Kova burcunda küçülen hilal evresine giriyor. Kova burcu özgürlüğü ve bağımsızlığı simgeler. Bu nedenle bu dönemde toplumsal veya kişisel hayatta değişimlere açık olabilirsiniz. Koç burcu. Bugün duygusal olarak kendinizi biraz mesafeli hissedebilirsiniz ancak bu size içsel huzuru bulmak için fırsat sunar. Yenilikçi fikirlerle ilerlemekte fayda var. Boğa burcu, kendinize daha fazla zaman ayırın. İçsel dünyanızla bağlantıya geçmek ruhsal rahatlama sağlayabilir. Yenilikçi projelere yönelmek için doğru zaman. İkizler burcu. Bugün sosyal çevrenizle ilgili yenilikçi adımlar atabilirsiniz. Duygusal anlamda daha mesafeli olabilir ama bu size toplumsal hedeflere odaklanma fırsatı verir. Yengeç burcu. Duygusal dengeyi sağlamak için yalnız kalmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. İş ve kişisel yaşam arasında sağlıklı bir denge kurmak önemli olacak. Aslan burcu. İnsanlarla etkili bir iletişim kurmak, yenilikçi fikirler üretmek için iyi bir gün. Sosyal çevrenizdeki değişimlere uyum sağlamak zor olabilir ancak buna değecektir. Başak burcu. Bugün geleceğe yönelik sağlam planlar yapmak için faydalı bir zaman. Duygusal olarak kendinizi daha uzak hissedebilirsiniz ama bu size net bir bakış açısı kazandırır. Terazi burcu, sosyal çevrenizdeki insanlarla daha derin bağlar kurabilirsiniz. Yenilikçi projelerle ilgilenmek bu dönemde sizi güçlendirecektir. Akrep burcu. İş ve kariyerinizde daha bağımsız ve özgür hissedebilirsiniz. Duygusal açıdan mesafeli kalmak size objektif bir bakış açısı kazandırır. Yay burcu. Bugün kendi iç yolculuğunuza daha fazla odaklanabilirsiniz. Sosyal ilişkilerde mesafeli olsanız da zihinsel olarak derinleşmek faydalı olacaktır. Oğlak burcu. Sosyal çevrenizdeki yenilikçi değişimlere odaklanın. Eski alışkanlıklarınızdan kurtulmak ve yeni bir yön almak sizi ileriye taşıyabilir. Kova burcu. Kendinizi özgür ve bağımsız hissetmek isteyebilirsiniz. Bugün kişisel projelerinizi hayata geçirme zamanı. Yenilikçi fikirler size ilham verecektir. Balık burcu. Bugün duygusal olarak daha içe dönük olabilir. Ancak bu size ruhsal rahatlama sağlar. Kendi içsel gücünüzle bağlantı kurarak geleceğe dair sağlam adımlar atabilirsiniz. Bugünlük burç yorumlarımız bu kadardı. Hangi burçtan olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.